Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Sadhguru bu videoda üniversite gençlerinin sorularını yanıtlıyor. Bir öğrenci Sadhguru'ya şöyle bir soru yöneltiyor. Sadhguru, bazen hayatta öyle zamanlar oluyor ki her şey harika gidiyor ve kendimi tamamen verebiliyorum. Ama birden bir his giriyor ve yakında bu durumun çökeceğini söylüyor bana. Bu beni rahatsız ediyor ve bu his sistemime girdi mi gerçekten de performansım düşüyor. Peki bu içerideki canavarca ve korkunç seslerle nasıl başa çıkabiliriz? Sadhguru birkaç küçük şakanın ardından şöyle devam ediyor. Şunun oldukça net bir şekilde anlaşılmasını istiyorum. Eğer içinizde iki farklı ses duyuyorsanız, birisi sevimli ve diğeri korkunç olan bu sesler, olağanüstü bir şey yaşadığınız anlamına gelmez. Bu sizin ya şizofren olduğunuz ya da deli olduğunuzu gösterir. Yani size ya psikiyatrist ya da üfürükçü lazımdır. İnsanlar din adı altında, spiritüellik adı altında, modern çözümler adı altında bu tarz düşünceleri besleyebiliyorlar. Hindistan'da biz bunlara birçok isimler veriyoruz. Oo, bu senin ahankaran, bunu yapan senin egon, bu benim ruhum, bu benim oyum, bu benim şuyum. Böyle şeyler diyoruz. Eğer ki içinde birden çok kişi konuşuyorsa, yani bu bedende birden fazla insan hapsolduysa bu bir rahatsızlıktır, değil mi? Bu beden sadece bir kişi için tasarlandı. Öyle değil mi? Yapmanız gereken temel şey şu. Bu bedende olan tek kişi sadece sizsiniz. Başkası diye bir şey yok. Eğer ki diğeri diye bir şey oluşuyorsa bu bir kandırmacadır. Ve siz de bu kandırmacada şöyle oynuyorsunuz. Eğer her şey iyi giderse tabii ki ben başardım ve bu benim derken, bazı şeyler olmadığında ise bilemiyorum, içimdeki diğer seslere ya da egoma yenik düştüm diyorsunuz. Normalde var olmayan birçok varlığı zihninizde yaratıyorsunuz. Buna atman, para atman diyebilirsiniz. Tanrı size konuşmuştur ya da şeytana uyarsınız. Şunu görmenizi istiyorum. Eğer ki bir kişi Tanrı benle konuştu diyorsa o insan facialara neden olmuştur. Görüyorsunuzdur. on beş ila on sekiz yıl önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Tanrı bana böyle söyledi demişti. Sonrasında ise inanılmaz bir felaket yaşandı. altı yüz bin kişi öldü ve neredeyse bütün ulus yok oldu. Böyle şeyler ancak Tanrı sizinle konuşursa olabilir. Şimdi şunu anlamanızı istiyorum. Sizinle konuşan Tanrı değil. Ne zaman ki saçma sapan bir şeyler söylerseniz hemen konuya Tanrı'yı ya da şeytanı karıştırıyorsunuz. Eğer ki içinizde birden fazla ses varsa bütün diğer sesleri öldürmeniz gerekir. Bunun için de insan zihninin oldukça karmaşık bir yapıda olduğunu anlamanız gerekir.
Aslında bu kim olduğumuz karmaşası bizim sahip olduğumuz en güzel hediye. Öyle değil mi? Bu beyinsel karmaşıklık bizi biz yapan şey. Bu en büyük hediye. Fakat bütün insanlar bunun yüzünden acı çekiyorlar. Hepinize soruyorum. En son ne zaman biri tarafından bıçaklandınız? Böyle bir şey olmadı değil mi? Belki yaşadığınız en büyük şey sivrisinek tarafından ısırılmanız. İşte gerçek anlamda dünyadaki fiziksel acı seviyesi bu kadar. Çekilen diğer acıların tamamı sizin yaratımınız ve zihinsel değil mi? Neden bu kadar acı çekiyorsunuz? Size bir soru sormak istiyorum. Keskin bir zekanız mı olsun isterdiniz, yoksa körelmiş bir zekanız mı? Hep birazdan keskin bir zeka diye cevap geliyor. Doğal olarak zekanızın keskin olmasını istiyorsunuz. Bu da şu demek, zeka bir kesici alet aslında. Bir bıçak gibi. Ne kadar keskin ise o kadar iyi. Öyle değil mi? Milyonlarca yıllık evrim sonucu doğa size böyle bir keskin zeka verdi. Ama siz bu keskin zeka ile kendinizi kesmeye başladınız. Ve bu konuda şikayet ediyorsunuz. Hayır, eğer size keskin bir şey verildiyse onu nasıl tutacağınızı öğrenmelisiniz değil mi? Ters tarafından tutarsanız ya da dikkatsiz bir şekilde hareket ettirirseniz kendinizi keseceksinizdir. Şu an kişisel olarak deneyimlediğiniz bazen öyle bazen böyle hissediyorum hallerinin hepsi insanların yaşadığı zihinsel acılardır. Tabii ki savaş ve açlık yaşanan bölgelerdeki insanları ayırıyorum. Onların hikayesi bambaşka. Fakat geri kalan insanların hepsi aslında sadece tek bir şeyden dolayı acı yaşıyorlar. O da kendi zekaları. Eğer ki beyinlerinin yarısını alsak oldukça huzurlu bir şekilde öylece oturacaklardır. Şeytan yok, tanrı yok, başka sesler yok. Sadece huzur. Yani biz aslında sahip olduğumuz en güzel hediye hakkında sızlanıyor ve şikayet ediyoruz. Diğer bütün yaratıklara baktığınızda bizim onları domine etmemizin tek nedeni bizim zekamız ve beyinsel aktivitelerimiz. Bu öyle değil mi? Zekamız oldukça keskin olduğu için istediğimiz her şeyi yapabilme yeteneğine sahibiz. Ve işte bu problem olmaya başladı. Bu oldukça büyük bir problem çünkü çok gelişmiş ve karmaşık bir makineye sahipsiniz ama kimse kullanım kılavuzunu okumaya bile tenezzül etmiyor. Bunun sonucunda da bu makineyi körü körüne kullanıyorsunuz. İşte o zaman da her türlü şey sizle konuşur. Kendi zekanız hayatınızı ele geçiriyor ve sizi yok ediyor. Ortada hiçbir şey yokken acı çekiyorsunuz. Eğer sizi bir odada tek başınıza bıraksam, sadece siz olsanız, eğer sefil ve mutsuz hissederseniz bunun anlamı kendinize karşı kötü bir arkadaş olduğunuzdur değil mi? Eğer benimle beraberken acı çekiyorsanız belki bu acının nedeni benimdir. Ama tek başınızayken acı çekiyorsanız o zaman konu sizden ibarettir ve kendinize kötü bir şekilde eşlik ediyorsunuzdur. Öyle değil mi? Sadece tek bir şey düzeltmelisiniz.
O da sizin kendinize kötü bir arkadaş olmamanızdır. Sahip olduğunuz en iyi arkadaş yine kendinizsiniz. Bunu yapmanın da çok kolay bir yolu var. Sadece şunu görmeniz lazım. Hayatımda başıma ne gelirse gelsin, tüm iyi şeyler, tüm çirkin şeyler, tüm saçmalıklar, tüm mucizeler. Ne olduğundan bağımsız hayatımda olan ve olmayan her şey benim sorumluluğumdur. Eğer her şeyin benim mesuliyetimde olduğunu görürsem, işte şimdi içimde sadece bir insan olacaktır.